Yasin Özsu ve sevgilisi olduğu söylenen Şeyho Çınar İstanbul Adalet Sarayı'na götürdüler. Kasten öldürme suçundan şüpheli olarak. Önce o görüntülerimizi izleyelim.
Müge Anlı stüdyosunda hareketli dakikalar.
Mine her şeyi biliyor.
İfade verdiler, hakim karşısına çıktılar.
Leyla Güler'in 6 senelik kartlarını takip etsinler.
Yayınımızın ihbar kabul edilmesiyle Meliha Özsu cinayetiyle ilgili olarak Ceyhan Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatı doğrultusunda Eyüp Sultan Emniyetine bağlı ekipler harekete geçmişti.
Meliha Özsu'nun babası Yasin Özsu ve Meliha Özsu'nun eşi Fahrettin Gezginci'nin cezaevi arkadaşı olduğu iddia eden Şeyho Çınar'ın ifadeleri alınacak. Şu anda Eyüp Sultan İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Asayiş Büro ekipleri amirliği geldiler. Alacaklar ve İstanbul Adalet Sarayı'na götürecekler babayı ve Şeyho'yu.
Allah'ım ya Rabbim, suçun çıkacak Yasin. Allah bin kere razı olsun Müge Hanım. Diyordu.
Ceyhan Cumhuriyet Savcılığından razı olsun.
Size Cumhuriyet Savcısından, jandarmamızdan hepsinden bin kere razı olsun.
Mine her şeyi biliyor. Bu kızın en samimi arkadaşı Mine'dir. Ben yapmadım, yapamam da. İnsan evladına kıyabilir mi ya?
Kızınızın kaybolduğunu ya da öldürüldüğünü neden annesine haber vermediniz?
Kaybolduğunu ablam söylemiş. Almanya'daki ablam söylemiş.
Kimsesizler mezarlığında gömülü kalmış.
Efendim bak, onları yapanları buldurayım. Müge Anlı'dan da yardım isteyen mezarını kaldırayım. Herkes bilsin diyedim. Yani kimsenin ahı kimsede kalmasın. Kızımın kanı yerde kalmasın. Ne bu şahsı tanıyordum daha önceleri. Ben ilk defa köye geldiklerinde gördüm.
Yasin Özsu ve Şeyho Çınar stüdyomuzdan polisler eşliğinde ayrıldıktan sonra Eyüp Asayiş Büro Amirliği'ne götürüldüler.
Yasin Özsu ve Şeyho Çınar yayınımız sırasında ekiplerce alındı ve Eyüp Sultan İlçe Emniyet Müdürlüğü Asayiş Büro Amirliği'ne getirildi. Buradaki işlemlerinin ardından sağlık kontrolüne götürülecek.
Leyla Güler çıksın. Benim kızım bir de cinayet tanıydı, kavga olduydu. Bunların telefon dinlenmesi lazım.
İfade vermek üzere yola çıkarılan Yasin Özsu ve Şeyho Çınar adliyeye sevk edilmeden evvel sağlık kontrolünden geçirildiler.
Meliha ile kaybolduğu gün görüştünüz.
Bak Leyla Güler'in 6 senelik kartlarını takip etsinler. Akrabalarını, eniştesi, kızı, bunlardan şüphe en büyük.
Sağlık kontrolleri tamamlanan Yasin Özsu ve Şeyho Çınar, Meliha Özsu cinayeti soruşturmasını yürüten savcının sorularını yanıtlamak üzere İstanbul Adalet Sarayı'na getirildiler.
Sağlık kontrolünün ardından ekipler tarafından İstanbul Adalet Sarayı'na ifadeleri alınmak üzere getirildi.
Genç kızın babası ve beraberlik yaşadığı sevgilisinin cezaevi arkadaşı SEGBİS üzerinden Adana'da soruşturma yürüten savcıya ifade verdiler.
Saatler 15'i gösterdiğinde baba Yasin Özsu ve Şeyho Çınar'ın SEGBİS yoluyla ifade işlemleri başladı.
Şüpheli olarak ifade veren Yasin Özsu ve Şeyho Çınar adli kontrol istemiyle Ceyhan Sulh Ceza Hakimliğine sevk edildiler. SEGBİS aracılığıyla kasten öldürme suçlamasıyla hakim karşısına çıkan Yasin Özsu ve Şeyho Çınar'ın yurt dışına çıkışları yasaklanırken her ikisi de adli kontrol altına alındılar. Adliye çıkışı her iki isim de yaşadıkları bu süreçle alakalı ekibimize konuştu.
Ben hiçbir suçlamayı kabul etmiyorum, edemem. Çünkü evlat benim evladım. Ben sonuna kadar bu bulunmadan buradan gitmeyeceğim. Benim tek bir hatam savcılığa ifade verdiğimde Mine'nin adını vermemek. Verseydim burada ben sizden röportaj yapmıyordum, o şahıslar yapıyordu. Çünkü en yakın arkadaşı Mine, Mine onun çok özel sırlarını bildiğine göre demek ki birçok şeyi biliyordur. Şeyh şahısına gelince akli dengem yerinde değildir. Yarım akıllı adam telefon numarası bilebilir mi? Tıkır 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 söyledi. Adam...
Aklından mı söyledi?
Evet, kağıda da çıkartıp bakmadı. Ya bu tehdit alıyor ya ailesine tehdit ediyorlar bunun konuşmasın diye. Bu birkaç defa gittim dedi. İçiyordum dedi, para alıyordum dedi. Köyümdeki terbiyesizler. Nimet Hanım, Fatma Hanım, benim kızımın helvasını yapanlar sizlerdiniz. Yazıklar olsun, ben bir şişe alkol içemeyen adamım.
Meliha'nın ölümünde. Benim onda bir suçum yok. Arkadaşım da doğru bir hafta gördüm, tanıdım. Başka da onu ne gördüm ne de duydum. İşim olmadı onunla.
Evet ve işte bu savcı, burası önemli. Kasten öldürme suçundan şüpheli olarak babası ve sevgilisi ifadeye alındı. Ve şu anda da adli kontrol şartıyla serbest bırakıldılar. Soruşturma sürüyor. Çok yazık aslında. Neden aslında siz, yani Şeyho'nun durumu belli zaten. Annenin bir takım ifadeleri var. Öldürüldüğü gün çekilen fotoğrafın da Şeyho'nun arabasından geldiğini söylüyor. Şeyho da bunu kabul etti. Sizse ne yazık ki kızınız kaybolduğunda bu işte yasaklı madde ve Şeyho ile olan ilişkilerini Meliha Hanım'a gittiğini söylediniz. Bunları bu zamana kadar hiç anlatmamıştınız. Yayınımızda anlattınız ve bu nedenle de şüphelisiniz. Ama asıl şunu söyleyeyim. Savcı şunu söylemiş. Demiş ki kardeşim o yasaklı maddeyi bahçeye gömen de, bildiği halde söylemeyen de, arayan da, buldular bulmadılar ben bilmem, bulan da vesaire de herkes suçlu benim gözümde.
Şükür Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım binlerce şükür olsun.
Vallahi.
Teşekkür ederim savcımıza, Müge Hanım, size.
Da Sayın Savcımıza gitsin.
Allah bin kere razı olsun. Ben buraya gelmeseydim bu kızım tamam cenazesi bulunduydu ama neden ölündüğü bellisiz kalacaktı. Allah'tan kimseyi dinlemeyip ben geldim. Hemen bunu bu Müge Hanım, Allah bin kere emeği geçen herkesten razı olsun. Ben bu kadar diyorum. En kısa zamanda en büyük cezayı alsınlar. Ben bunu söylüyorum. En kısa zamanda.
Ben de aynı şeyi söylüyorum.
Müge Hanım,
Yani bizim de buradaki sözlerimizin boş boş olmadığını herhalde siz de savcı huzuruna çıkınca anlamışsınızdır.
biliyorum ama ben şunu demek istiyorum size.
Öyle benim bahçemde yasaklı madde vardı da ben kazdım da kazınca jandarmaya haber verecektim de. Öyle de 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 olmuyor işte.
Ben bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun.
Ben şunu samimiyetlerimle söylüyorum. Bir insan kendine inanıp güvenip de bu kadar milyonlarca insanın önüne çıkamaz. Doğru mu? Bir ikincisi, bu söylediğim şahısların 6 yıl içerisinde 6 yıl içerisinde kaç tane telefon numarası değiştirmişse ve kimlerle konuşturulmuşsa,
Müge Hanım, hiç kimse de kendine güvenerek o bahçedeki olayları savcıya, karakola söylememezlik yapmaz.
lafı ben seni saygıyla dinledim. Müge Hanım,
Baba, hani baba evladım diyorsun, taşa savunuyorsun ya.
Müge Hanım, Müge Hanım, 6 sene içerisinde
Bunları bilerek de söylememezlik yapmaz. Aynı gün gider söylerdi.
kim ne konuşmuşsa, bak
Bir de artık Müge Hanım diyor ya şeyde, benim diyor Müge Hanım diyor yardım etsin. Kesinlikle ben kızımın cenazesini 3 gün içinde anamın bizim oraya taşıdım.
Müge Hanım, siz o konuştu, ben dinliyorum.
Sen bir sefer inek için para isteyeceğine yeğeninden.
Beni neden dinlemiyorsunuz?
O zaman taşıyaydın baba olup da benden ta öğrendiğin 2 sene önce.
Ben öğrendim.
Ha?
Evet. Ben çıkarttım onu, ben.
Neyi sen çıkardın lan?
Araştırdım. Müge Hanım, ben söylüyorum size bak, 6 sene içerisinde kim kaç defa bu dediğim şahıslar, ismi geçen şahıslar, bak ismi üstüne bastıra bastıra diyorum.
Zamanında verseydin lan kan tahlilini. Sen şeytana pabucu ters giydirirsin. Pislik. Ve Müge Hanım aklı basmıyor ki ne?
6 sene içerisinde kim kaç senesi kart değiştirmişse, numara değiştirmişse, kimlerle konuşmuş.
Telefon yüzünden bu kız öldürülmemiş. Daha da diyor.
Tamam, onları zaten adli makamlar yaparlar.
Ama bak Leyla Hanım'ın ev, bak.
Bizim söylememize gerek yok. Fakat önemli olan şu, bizim de bu adli makamlara yardım etmemiz lazım. Ve ben Sayın Savcımızın adli kontrolle serbest yani hakimimizin bırakma kararına da ayrıca teşekkür ediyorum. Çünkü burada konuştukça da insanlar anlatıyorlar. Onlar şu anda çok hızlı bir şekilde soruşturmayı yürütüyorlar. Ama bakın şunu unutmayın. Sizin kızınızın bu şekilde öldürülmesinin nedeni o yasaklı madde. Ha, o yasaklı maddeyle tanıştığı kişiler, tanıştığı kişilerin onun üzerinden başka şekilde para kazanma hevesi, osu busu bilmem. Burada konuştuğumuz konuşmadığımız ama neden o? Siz eğer o gün o nedeni ortaya çıkarsaydınız, şunu söyleyemem ben. Ben birinin ölümüne birini vesile kılmam. Onu Rabbim bilir. Herkesin ölüm saati benim inancıma göre zaten bellidir.
Evet. Evet.
Hani o yüzden o neden oldu, bu neden oldu gibi bir şeyi söylemenin ben Hani o ilahi adalete aykırı olduğunu
Ya ilahi adalet.
Allah'ın ilahi
Aynen.
düşündüğüm için bunu söyleyemem.
adaleti büyüktür.
Sen vesile oldun, sen neden oldun değil dediğim. Ama siz bunu o gün dile getirmeliydiniz. Siz mesela dün bambaşka bir şey anlattınız. Maskeli adamlar geldi dediniz.
Hikaye, hikaye.
İfadede de söyledim siz.
Bunun üzerine de polisler geldiler.
Savcılıkta da söyledim. Efendim bak ben diyorum bak üstüne bastıra bastıra diyorum.
Tamam. Ama maskeli adamlar geldiğinde daha olayların başlangıcı.
Kara kutular. Bak Müge Hanım, şimdi olayı saptırıyor demeyin. Kara kutu bir insan şimdi senin kız arkadaşın sana inanıp güvenmezse, samimi olmasa sana sırrını verebilir mi?
Saklıyor demesine gerek yok. Ortada olan o zaten.
Ben ne zaman evinize geldim bana söyler misin?
Bir dakika.
Ya Müge Hanım bana bir açıklama yapsın ya.
Ya biz Müge Hanım
Ya bir şey söyleyeceğim. Biz kuaförde bile anlatıyoruz yani. Sır dediğiniz nedir
Ne?
ama böyle
ben bilmiyorum. Ya biz kadınlara anlatırız.
Müge Hanım bir gün geldi
Müge Hanım,
Müge
evime, bir gün geldi
o zaman siz
Hanım ben kaç
evime.
pasif
gündür buradayım arkadaşlar.
Babasının...
görüyorsunuz bazı şeyleri görüyorsunuz.
Sen kızından menfaat sağlayan bir
Bu özel bir sırrı,
Bana bak bana.
adamsın.
bu özel bir sırrı bak.
Bunu canlı yayında bağlandığında söylediğinde bu
Siz ben kendimi ifade edemiyorum herhalde.
Dur bir dakika, tek tek, bir
bayan kılın bile
Bu
dakika, tek tek konuşalım. Bir şey anlatıyor.
kıpırdamadı.
böyle bir özel sırrı, böyle bir özel. Bunun halası var.
Ama ben size haksızsınız demiyorum ki, siz haklısınız.
Bir saniye efendim bak. Bak bir saniye. Bunun teyzesi var.
Siz haklısınız.
Bir saniye bak. Ben diyorum ki bak ismi geçen şahısların tek tek bu çıkacak.
Arkadaş zamanında bu ismi geçen kişileri
Vallahi de çıkacak, billahi de çıkacak.
Bakın o kadar haklı şeyler söylüyorsunuz.
sen savcıya, karakola verseydin böyle kendini savunmaya kalkmazdın.
Neden söylemiş buna? Mine Hanım onu söyledikten sonra, bu sırrı verdikten sonra Mine Hanım'ın da onda sırrı vardır, bunun da bunda. Mine Hanım'a neden sormuyorsunuz sizler?
Zamanında sen niye bunları
Annesi diyordu ki bana,
Ben ifademi verdim zaten.
söylemedin?
Sen kimsin ki ben sana cevap vereyim?
annesi ya sen dinle.
Sen kimsin lan?
Seni ne dinleyeceğim ya?
Annesi diyordu ki bana telefonda, şeyde Bursa'da çalışırken Leyla'dan da hesap soracağım.
Senin gibi adamı ben kaç sene dinledim.
Mine'den de hesap soracağım.
Kim dedi?
Telefon kayıtlarını bak şimdiye kadar
Sen demişsin,
Ben Müge Hanım.
konuşulan telefon kayıtları dinlensin.
sen demişsin abla.
Müge Hanım.
Sen demişsin.
Yasin Bey bir saniye bir şey söyleyebilirim.
Sorsun ya.
Ondan sonra da lütfen tek tek konuşun. Yasin Beyciğim bakın. Ben size bütün bu sözlerinizde hak veriyorum. Bence Mine de araştırılsın, o da araştırılsın, bu da araştırılsın.
Beni de araştırttır
Fakat
Ben buradayım ki zaten.
istiyorsan.
bizim
Yani.
Ben buradayım valla, benim alnım açık.
bahsettiğimiz olay, bahsettiğimiz cinayet bundan 6 yıl öncesi. Şimdi polis evde oturup böyle tarot açıp ama ya acaba bu kızın da bir arkadaşı mı var? Mine mi? Acaba onun mu telefonunu kullanıyordu bilemez. Siz biliyorsanız siz söylersiniz. Bizim de devletimizin polisini, jandarmasını eli ayağı tutuyor maşallah. Çok da güzel çalışıyorlar. Kim bilir sizinle ilgili de nasıl büyük bir dosya var. Şimdi JASAT devreye girdi. Siz söyleseydiniz bugüne kadar bakarlardı.
Çünkü
Sorun sizin bu zamana kadar bunu kolluk kuvvetlerine anlatmamış olmanız.
Evet işte o
Siz o yüzden şüphelisiniz şu anda.
Müge Hanım.
Neden anlatmadınız?
Müge Hanım çünkü
Anlatsaydınız çözümüne katkıda bulunacaktınız. Anlatmadığınız için şimdi herkes size diyor ki sen bu çocuğun babası bu değil misin?
şüpheli olarak görünüyor.
Sen değil misin babası?
Evet.
Tamam. Sen diyor musun ki telefonu Mine vermiş? Niye gidip de söylemedin bugüne kadar karakola bunu?
En büyük hatam orada benim.
Tamam.
O an aklıma
Sen bu kızın babası değil misin?
Kızın gittiği zaman bu adamlar onu aramışlardır da mesaj atmışlardır, arabaya biniyorlar diye tahmin ediyorsun. Tamam mı? Niye gidip bunu polise anlatmadın kardeşim, jandarmaya anlatmadın?
Jasata sonradan bunların ismini verdim zaten.
Ya sonradan dediğim 5 yıl sonra kardeşim, 5 yıl sonrasında zaten ceset çıkınca başka bir şekilde araştırma yürütülüyor.
İşte en büyük hatam orada. Arkadaşı bana sordular yani arkadaşı var mı? Yani o an ben de şok oldum.
Peki Yasin bir saniye
Kim kim kim?
Müge Hanım, ben bir şey söylemek istiyorum lütfen.
bana bak, bir saniye ablacığım bir saniye.
Tek tek konuşun. Aranızda anlaşın tek tek.
Yasin da kız kayboldu bilmem ne, sen işte Mine Hanım'ı suçluyorsun ya şimdi. Ya işte bütün <laughs> sen sırları biliyorsun bilmem ne. Peki o an 3 gün sonra 5 gün sonra niye Mine'nin evine gidip basmadın? Baba olarak.
Ya aynı gün gittim diyorum ya.
Aynı gün gittin.
Sordum ya, geldi mi telefonu verdi gitti diyor, inkar
Abi boş ver, boş
Tamam.
ediyor.
konuşuyor ya abi, boş
Kim?
Peki.
konuşuyor ya.
Tamam da bugüne kadar
Bak Yasin,
Sen mi konuşuyorsun o mu konuşuyor?
dur dinle dur.
sen boş konuşuyorsun.
Bir saniye dur.
Sen mi konuşuyorsun o mu?
Bugüne bekle
Sorsun, cevabını verin.
Sıkıştın ya, sıkıştın.
bekle bekle.
Bir sorunuzu sorun, evet.
Bugüne kadar 6 yıl, bak Müge Hanım ne diyor? 6 yıl geçmiş ya. Allah'tan kork yeter.
Ya Allah'tan korkmayan kafirdir.
6 yıl bak müsaade dur.
Anasına bilene sordum, anasına.
La bir sus, bir dinle.
Meliha'dan hiç haberin var mı?
Ya bir din,
Sen mi
Gördün mü, duydun mu diyor.
la bir dinle.
sordun lan beni sen?
Sana değil, sana.
Bir dinle, bir dinle, bir dinle.
Mine'nin anasına.
Bak fazla rahatsızım, sesim de yok. 6 yıl boyunca bu davayı gütmemişsin. Sadece bu Türkiye Cumhuriyeti milletin gözünün önüne basın yayınıyla çıkmışsın. Gelmiş burada bana masum oyunlar oynuyor.
Kim masum oynuyor?
Hikayeler anlatıyorsun.
Sen.
Allah biliyor her şeyi bak. Allah
Lan
Ya
görür duyar bile.
Allah'tan
Müge Hanım, ben de bir
Ben
korkun olsaydı
şey söylemek istiyorum.
annesine bilene sordum.
senin, kuldan
Müge Hanım, ben de bir şey
Kaç defa sordum.
utanman
söylemek istiyorum.
tamam tamam
olsaydı senin,
Kaç defa sordum.
müsaade et bir dakika.
sen bu işi yapmazdın.
Peki tamam bekle bekle
Mine'nin annesine dedim ki hiç gördün mü, duydun mu?
Ya yalan söyleme ya.
müsaade bir saniye.
Yok vallahi dedi.
Ya Müge Hanım, ben
Müge Hanım.
Ya bir dakika, Mine de cevap versin bir saniye.
konuşabilir miyim? Ama ben hiç konuşamıyorum.
Ha.
Ben buraya geldiğimden beri hiç kendimi ifade edemedim ki.
Buyurun.
Bu şimdiye kadar söylememesinin sebebi şudur. Çünkü bizim evde misafir kaldığını bilmiyordu. Çünkü ben Mela'yla hiç önceden hiç konuşmuyordum ki. Konuştuğumu bilmediği için, evimde misafir kalmadığı için şimdiye kadar ismimi kullanmadı. Bundan 2,5 ay önce gittim, ifade verdikten sonra tamam bu bunlara gitmiş misafir kalmış. Tamam işte. Sen ondan sonra kalktın, ne olsa Mine, ne olsa Mine, ne olsa Mine. Sen çok yalan konuşuyorsun.
Senin numaraların araştırsın.
Sen kızından menfaat sağlayan bir insansın. Sen 5 kuruş etmeyecek bir adamsın, anladın?
Sen kara kutu sizsin. De tüm köy biliyor. Sizi daha iyi biliyor tüm köy.
Sen kızından menfaat sağlayan, sen kızından menfaat sağladıysan sen kızına Allah bilir neler yaptın.
Sizi tüm köy daha iyi biliyor.
Sen
Konuşma, hayır öyle saçma sapan şeyler
He.
beklenir bu adamdan her şey.
konuşma.
Biz biliyor kızım.
Nasıl kız?
Köy de biliyor ananı.
Yani lütfen.
He.
Lütfen.
He.
Başka bu böyle konulara girmeyin arkadaşlar. Gözünüzle görmediğiniz şeyleri, lütfen iddia etmeyin.
Müge Hanım, bu menfaat sağlıyormuş, kız bana
Ulan menfaat
Kelime cambazlığı yapıyorum buraya
dedi.
menfaat.
çıkıp.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.